Bir kilo fasulye aldım on lira.
Fiyatı en çok artan meyve ise şeftali.
Çünkü üretim az, masraf çok yani.
Sadece sebze ve meyveye aylık bin lira.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre gıda fiyatları yüzde yirmi dokuz arttı. Fiyatı en çok artan gıda yüzde yüz yirmi sekizlik artışla salatalık oldu.
Salatalık en çok ne kadara çıktı tezgahta?
on liraya çıktı.
Kaça alıyorsunuz halden salatalığı?
dört lira, bir lira masraf, beş liraya geliyor yani. yedi liraya satıyoruz yani.
Salatalıktan sonra yıllık bazda fiyatı en çok yükselen sebzeler kabak, taze fasulye, havuç ve domates.
En çok hangisinde artış var? Hangi üründe?
Sebzede var.
Şu an tezgahın en pahalı ürünü hangisi?
Bamya.
Ne kadar fiyatı?
yirmi dört.
Dolma biberi sekiz lira, on lira. Patlıcan sekiz lira, kabak yedi lira, pırasa sekiz lira, ıspanak sekiz lira.
beş liraydı, iki liraydı pırasa, sekiz lira olmuş. beş liralık şey on lira, on altı lira olmuş. Bamya yirmi yirmi beş lira.
yirmi iki liraydı.
Pahalı, pahalı. Bir ıspanak olmuş yedi lira. Bir ot yani bu ot.
Yıllık bazda fiyatı en çok artan meyve ise şeftali. Şeftali geçen yıla oranla yüzde seksen bir fiyat artışı yaşadı ve şu anda pazar tezgahlarında kilogramı sekiz liradan satılıyor. Ne kadar bütçe ayırıyorsunuz haftalık pazar için?
iki yüz lira rahat harcıyorum.
Kahvaltılık hiçbir şey yok. Sadece sebze ve meyveye aylık bin lira.
Geçen yıla kıyasla şeftaliden sonra fiyatı en çok artan meyve ise armut, üzüm ve kayısı.
Şu üzümün abartısız söylüyorum beş buçuk lira, altı lira bize gelişi var. yedi lira satıyorsun, tanesi var, poşeti var, masrafı var.
Pazarcıya göre sezonda bile düşmeyen fiyatların nedeni kuraklık ve artan maliyetler.
Bu sene üretim az.
Masraf çok yani. Mesela bir ürünü bir liraya alıyorsak elli kuruş rahat masraf biniyor. Yani bir buçuk liraya mal oluyor yani.